Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ünal. Bugünkü dersimizde Bootstrap ile grid sistemden bahsedeceğim. Nedir grid sistem? Bunların üzerinde konuşacağız. Tabii ki eğitime geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ee, şimdi hemen şöyle yapacağım arkadaşlar. Grid sistemin ee, geçmeden önce Bootstrap'ın kendi sitesine gidelim. Şöyle Bootstrap diyorum. C S S'e geliyorum. Ve şuradan grid sistemi buluyorum. Bakın arkadaşlar, grid sistem ekranı en fazla maksimum on iki parçaya bölebilmektir. Yani şu şekilde. İsterseniz bir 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 şeklinde bölersiniz. İsterseniz sekize dört bölersiniz. Topladığınızda sekize dört on iki yapıyor. İsterseniz dört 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 bölebilirsiniz. Bölürsünüz ekranı. İsterseniz de altı altı ikiye bölersiniz. İsterseniz de üç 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 dört tane, yani e, dört çarpı üç şeklinde ya da üç çarpı dört şeklinde de bölünebilir. E, onunla ilgili bir tane resmim var. Şöyle grid biri anlatayım. Şöyle. Bunu zaten az önce gösterdim. Gördüğünüz gibi en fazla on iki parçaya bölebiliyorsunuz. Yani hepsi toplam böldüğünüz parçalar en fazla on iki olacak. E, bununla ilgili e, örnek yapacağız şimdi. En fazla da sekiz, yani sekiz artı dört on iki yapıyor yine. Veya da dört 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 veya da altı altı. Şöyle de ikinci bir örnekte gördüğünüz gibi bilgisayarda, evet, masaüstü bilgisayarda, laptopta, tablette ve cep telefonunda parçalara böldüğünüzde bu şekilde gözüküyor. Grid sistem aslında bir bütünü on iki parçaya isterseniz bir bir, isterseniz dört dört, isterseniz üç üç, isterseniz altı altı, isterseniz iki iki. Bu neye göre değişir? Yaptığınız tasarıma göre e, parçalara ayırabilirsiniz. Ama maksimum parçaya ayırabileceğiniz kısım Bootstrap'ta on iki parçadır. Bunu belirtmek istiyorum. Şimdi e, hemen Visual Studio Code'a geliyorum. Daha önce oluşturduğum bir tane sayfa vardı geçen eğitimde. Şimdi şurayı bir silelim. Ve buraya e, bir özellik daha göstermek istiyorum. Bu benim sevdiğim bir özellik. Diyeceğim ki div nokta class özelliğine col tire lg tire e, ne yapalım? dört yapalım. Ç- çarpı üç diyorum. Bakın tab tab yaptım. Gördünüz mü? üç tane oluşturdu. Burası bir, burası iki, burası üç. Şuraya tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Reveal in Explorer diyorum. Çift tıklıyorum. Şunu kapatalım. Bakın bir, iki, üç. Yani ekranı üç parçaya bölmüş olduk. Ee, tamam mı? Veya e, şöyle yapılabilir. Şöyle tekrardan şuraya div nokta div nokta row diyeyim. Tab tab yaptım. Hemen benim için yazdı. Diyorum ki div nokta e, col tire lg tire on iki çarpı e, on iki. on iki tane oluşturdu. E, şunlara da şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın on iki parçaya böldüm. on iki parçaya böldüm. Ondan sonra ee, bu şekilde de yapılabilir. üç parçaya da bölebilirsiniz. Aynı şekilde. Şurayı silebilirim artık. Tekrardan oluşturacağım çünkü. Bu üç parçaydı. Şu an şuraya yapalım. Bir dört parça olanı yapalım. Ee, div nokta row dedim. Tab tab yaptım. Sonra div nokta class özelliğini belirtiyorum. Eğer ki I D diyorsam diyez işareti koyardım. E, col tire L G tire üç çarpı dört diyorum. Çarpı dört. Tab tab yaptım. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, iki, üç ve dört. Sayfayı yeniliyorum. Yukarıya atmış olduk. Pardon, aşağı attık. Üst, üstteki üç parça, alttaki dört parça. Şimdi ee, şunu da sileyim. Bir de renklendirerek görelim. Hemen şöyle e, ne yapalım? Şöyle info diyeyim. Label info olsun. Bu da label primary ve label ne olsun? Success olsun. bir, iki, üç. üç parçaya farklı renklerde göreceğiz. Mavi, koyu mavi, yeşil şeklinde üç parçaya böldüğümüzü göstermiş oldum. Ee, dediğim gibi dört parça olsaydı yanına bir tane daha sütun gelirdi. Bakalım şöyle ekranı küçültüyorum. Bakın alt alta attı. Görüyor musunuz? Belirli bir boyuta kadar alt alta, ondan sonradan da yan yana diziliyor. Responsive dediğimiz olay aslında işin özünde bu arkadaşlar. Ee, grid ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve e, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.